Dostlar şimdi 92-94 biyoloğunu sıfırlamaya karar verdim. 92-94'ü sıfırlayıp çift STR'ye çevireceğim hesabı. Tabii çift STR'ye çevirmeden önce zihinselin güçlü bedenle dahil 15 zırh, pet ve simya oranlarının hepsini birleştirdiğimizde toplam 2390 savunmamız vardı. Bu 2390 savunmayı indireceğiz. Şimdi 2390 savunmayı düşürdüğümüzde bize kaç düşüş sağlayacak? 92'yi önce bozdum. Sonra 94'ü bozacağım. Toplamında kaç savunma düşecek ve bunun bize sunakta etkisi nasıl olacak? Bunu değerlendireceğiz sizlerle. Bakalım ne olacak? Devam edeceğiz. Şöyle nesne marketten biraz hızlandırıcı alalım. %20'lik hızlandırıcı alacağım. %20'lik hızlandırıcı bana daha mantıklı geliyor. Şöyle bir 50 tane alacağım 1250 app'ten. Bunları alalım. 92 biyoloğu bugün kaça kadar indirebiliriz bakacağız. Dostlar hızlıca pazardan 5000 app aldık. 31.20'den toplam 155 won'a denk geliyor. Bu app'leri ne yapacağız? 92-94'ü direkt iptal ediyoruz. 92 iptal ettim. 5 tane verdim şu an. 5 kaldı. Hemen 94'ü de iptal edip bitirmek istiyorum. Çünkü farmımız bekliyor. Yapacağımız şeyler var. Hızlıca bunları verip çıkalım işin içinden. Şimdi biyologları bitirdik. 94 biyoloğu da bitirdik. 92'den STR aldık. 94'ten de şimdi STR'yi alıyoruz. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Yohara'ya gidip denemeye başlayalım. Dostlar farmladığımız kusursuz anahtarla küpeleri açacağız. 121 jedit var. Açıp geleceğim. Bakalım toplamda kaç jedit çıkacak. Jeditleri açtık. 144 jedit çıktı. 121 toplamda 23 jedit çıkmış. Yani idare eder, çok iyi değil. Bir de çift tamlıklı bir sis jediti çıktı. Herhalde bir 50M 1 won civarı bir şey ediyor. Devam edelim bakalım neler yapacağız. Bu jeditleri toplayıp 200'ü yaptıktan sonra silah denemesi gelecek. Dostlar şimdi geldik detaylı sunak incelemesine. Burayı dikkatlice izleyin. Aşağı yukarı kafanızda olan bütün sorulara cevap bulabileceğinizi düşünüyorum. Detaylı bir inceleme yapacağız sizlerle. Önce kendi değişikliğimden bahsedeyim. Çar'ın biliyorsunuz çift savunmadan ben çift STR'ye çevirdim. Yaklaşık 400 savunmalık bir kaybımız var. 2390 savunmadan 1984'e düştü. 400 savunma olmasının sebebi hem çift savunma biyologtan, bir de şurada şöyle size göstereyim 22.1 savunmayla beraber 400 savunma kaybımız var. Pet'ten gelen oranla beraber. Ben yaklaşık bir 3-5 dakikadır inceliyorum. 3-5 dakikalık incelememin sonunda çift savunma bana göre, otomatik av için konuşuyorum. Sunak ve aura için de geçerli olabilir. Çift savunma bana göre daha mantıklı. Çünkü daha az hasar yiyorsun. Yani otomatik avda daha az pot basıyorsun vesaire vesaire. Çift savunma bana daha mantıklı geldi. Ben diğer farmlara da yöneleceğim için mecburen çift STR'ye çevirdim. Belli bir süreden sonra çevirmek zorunda kalıyorsunuz. Bu bir. İkincisi item kombininden bahsedeceğim sizlere. Yağma filtresinden bahsedeceğim.
İtemden başlayalım. Şöyle bir silah fişim var. 10 yarı 15 ok 8 güçlü. Bundan önceki silah fişim 10 yarı 15 ok 8 bayılmaydı reisler. 8 bayılma, yani bayılma bonusu sunakta otomatik avda çok etkili. Bilginiz olsun. Kullanabilirsiniz. Açtığım 10 yarı 15 oklardan savuşturmalı. Şöyle bir kostümüm var. 1500 IP 50 STR 10 IP absorbe. Keskinlik suralar için konuşuyorum bunu. Yani benim için, zihinsel için, bedensel için IP absorbe şart. Ninja için de geçerli. Keskinlik suralar bunu 1500 IP 50 STR 15 ok savunmalı güzel bir kostüm kullanabilir. Bayağı bir etkisini görür yani. Biz de kullanabilir miydik? Kullanabilirdik ama ben IP absorbe kullanmayı tercih ediyorum. Şöyle bir kuşağım var. 8 4 2 delici 2 metin. Bunu ben her yerde kullanıyorum. Sunakta da taş keserken, boz keserken yeterli oluyor benim için. Şöyle bir başlığım var, yani kaskım var. Soylu 10 yarı 50 STR. 10 yarı 15 ok savuşturmalı kullanabilir misin? Kullanabilirsin. Fakat yani fiyat performansa vurduğunda 10 yarı 15 ok kasklar pahalı. Pazardan eğer uyguna düşerse bunu kullanabilirsiniz. Zırhım benim böyle, zaten bastığım zırh. 15 beç, 15 canavar, 2000 IP, 10 IP absorbe, 100 STR'li. Tılsımım bu şekilde. Benim 59 tılsımım var. Ninja'da aşağıda Hydra yaptığım için böyle düşük bir tılsımla farm yapıyorum, öyle söyleyeyim. Bunu yüksek bir tılsımla da deneyebilirsiniz. 20 karanlık direnci, 25 buz, 4 savunması var. Bunu 5 savunma ikinci eklenen bonustan 5 savunmalı yaptık. Siz bunu 25 buz, 25 karanlık, 5 savunma, 50 STR'li bir tılsım yapabilirsiniz. Ben büyük ihtimalle zaten ilerleyen süreçte bunu değiştireceğim. Kalkan olarak 10 yarı reisler, 10 yarı burada bütün itemlere denk getirmeniz lazım. Küpesi, kaskı, kalkanı, yani neye getirebiliyorsanız bileziğidir. 10 yarı bonusundan kısmayın ki hasarınız yüksek olsun. IP absorbeniz de yüksek hasardan dolayı fazla olsun. Kalkanın bu şekilde. Küpe 10 yarı 15 ok savunmalı. Bunu 5 yarı 15 oklu olabilir. 40 STR'li olabilir. Yani savunmadan kısmayın reisler. Ok savunmasından kısmamaya çalışın. Ha 10 yarı 15 ok ben diyorum ya, yani şimdi yarı insandan kısmayın diyorum. Fakat hani fiyat performans, bütçeniz neye yetiyorsa savunmayı yüksek tutmaya çalışın ki çar ayakta kalsın. Her türlü kesersiniz. Yani bir dakika geç kesersiniz bütün odayı ama kesmiş olursunuz. Çarın ayakta kalması için dayanması gerekiyor. Öncelik bu. Şöyle bir kolyemiz var. Şeridi 2000 IP 10 kritik 50 STR de yeterli. Burada işte bende fazladan 10 delici var. 2000 IP 10 kritik 50 STR de sizin için yeterli. 1000 IP 10 kritik, 10 kritik de olabilir. Bu yeterli. Bileziğim bu şekilde. Bilezik, yani Yohara bileziği tercih edenler var. Fakat dediğim gibi kritiği yüksek tutmaya çalışıyorum ben. Ondan dolayı burada 10 kritikli bir cennet bilezik kullanıyorum.
Tekrar dediğim gibi burada 10 yarı insan şart. EP absorbe eğer savaşçıysanız ya da ninjaysanız şart. 50 STR var. Bunları reisler kendi bütçenize göre oranlayabilirsiniz. 40 STR'li olur, 1000 EP'li olur, 10 yarı insanlı olur. Bu tarz bir bilezik de alabilirsiniz bütçenize göre. Şöyle bir eldivenim var. Bu eldiven 12 tamlık yeterli bir bonustur. 5 EP absorbe de buradan ekstrası var. Yani bunun daha eliti ne olabilir? 12 tamlık olur benim için. 5 yarı insan olur. 5-10 EP absorbe olur falan filan. Bunu güncelleyebilirsiniz. 12 tamlığı burada kısmayın. 6-7. bonus çok önemli. Yakın canavar şimşek saldırısı sunakta vazgeçilmez bir bonus. Zaten ruh kemeri 9 ruh kemeri kullanıyoruz. Şurada ayakkabımız ateş ayakkabısı. Yeni sunağa çıkan arkadaşlar genelde kirinle başlıyorlar. Kirin doğru bir seçim, mantıklı bir seçim. Eğer çarınızın dediğim gibi şurada okunuz fazlaysa, kalkanınız 15 blokluysa falan filan ateş ayakkabısı kullanabilirsiniz ama dayanma sorunu varsa çarın, kirin en başta mantıklı bir ayakkabı oluyor. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Ekstradan burada ben elementer güç kullanıyorum. Elementer korunma kullanabilirsiniz. Bayağı bir etkisi oluyor bu arada. Ben daha doğrusu şurada güç taşı yerine elementer korumayı taktığımda büyük ihtimalle çar burada pot basmaz. Çok önemli. Şimdi gel gelelim itemlerimiz bu şekilde. Gösterdiğim, göstermediğim bir item kaldı mı? Silahımı gösterdim galiba. Şöyle bir silahım var dedik. Şimdi simyaya geliyoruz beyler. Simya, böyle simya panelini açtık. Simya panelini açtığımızda dostlar şimdi elmas şurada beceri hasarı için konuşuyorum. Beceri hasarı bonusu için konuşuyorum. Ben beceri hasarı sadece şunu vuruyorum. Deprem. Deprem skill'i. Onu da tamlık bonusundan dolayı. Beceri hasarı almayıp hatta büyü savunması da almayıp tek becerili bir elmas takabilirsiniz. İkincisi şöyle bir yakut kullanıyorum. Çift ort STR. Reisler şimdi savunma yükseldikçe deliciyi fazla yiyorsunuz. O yüzden çift ort STR mükemmel de olabilir. Bir mükemmel yakut da takabilirsiniz. Mat set kullanmak isteyen arkadaşlar var dostlar. Şöyle bir durum var. Şimdi mat sette de burada bir farm yapılır. Ama mat sette farm yaparken sizin burada fiyat performans dediğimiz, yani siz burada marka basmak zorunda kalırsınız. Kritik delici basmak zorunda kalırsınız. Şebnem basmak zorunda kalırsınız. O yüzden o tavın bir anlamı kalmıyor. En azından mükemmel bir yakut takarsanız çar rahatlar, rahat keser. Yani bunlar önemli. Otomatik av için önemli. Yeşimin bu şekilde HP, HP absorbe, HP yenileme. Dostlar ben çift HP, HP absorbe taraftarı değilim. 4800 HP işte bonusuyla beraber geçiyor zaten 5K'yı. HP absorbe kesinlikle olması gerekiyor. HP yenileme de slot öldükçe sizin çar can basıyor. Yani hesabınız can basıyor. Böyle bir yeşim benim için daha mantıklı çift HP HP absorbeden. Bunu da mükemmel takabilirsiniz. Hatta bunu HP HP absorbeli de başta takabilirsiniz. Onu da ben size söyleyeyim.
Onun dışında böyle bir 10x kullanıyorum ben. Blok delici, oklu. Bunu blok ok kritikte kullanabilirsiniz. Ben hem VS için oluyor. Burada sunakta savaş da oluyor. Arada delici direncinden dolayı ben bu şekilde kullanıyorum. Hemen bu şekilde Grena CP absorbeli tek. Yani olmazsa olmaz mı dostlar? Olmazsa olmaz değil. Ama nedir? İç itemlerinizin böyle kolyenizde falan CP absorbe vardır. Bunu normal düz Grena takabilirsiniz. Mat da takabilirsiniz bu arada. Kusursuz takmanıza gerek yok. Mat bir Grena takabilirsiniz. Yalnız şu 4 simyanız mükemmel olursa sizi burada çok rahatlatır. Bunu açık ve net söyleyeyim. En azından bir mükemmel yapmaya çalışın. Ha, benim bütçem bunu aşıyor, bu fazla bana diyorsanız dostlar şu ikisi şart mükemmele. Şu da yani bir tertemiz, bir mükemmel boyutunda takmanız şart. Yani şu üçü elzem. Yeşimi de mat takarsınız. Daha küçük odalarda, daha kolay odalarda farm yapabilirsiniz. Benim şu an kastığım oda çünkü hem buz hem karanlık direnci. Yani hem buz hem karanlık slotları var. Bunları bu şekilde anlattık. Simyayı da bu şekilde söyledik. Şimdi gel gelelim yağma filtresine. Şöyle yağma filtresini açıyorum dostlar. Yağma filtresinde reisler silah bende açık. Silahta ben neleri alıyorum? İşte savaşçı kapalı, yarı insan kılıcı falan almıyorum. Artı 7 azapları alıyorum. Ninja işte Siyam hançerleri falan filan. Sura'nın şeytani palası, Ninja'nın mavi ejderha yayı, Şaman'ın da yelpazelerini alıyorum. Şimdi ben bunları alıyorum. Niye? Şu an pet kasılıyor bende. Bunları pete yediriyorum. Genel anlamda yelpaze ve siyamları pazara gönderiyorum. Onun dışında böyle çift slotlu olan itemleri de pete yediriyorum. Bunu siz de yapabilirsiniz eğer pet kasıyorsanız. Pet kasmıyorsanız pazara atabilirsiniz. Gel gelelim şöyle aşağıda bizde neler açık. Şurada zaten her zaman açık tor bende görev aldığımda toplasın diye. Şurada arındırmada reisler zihin taşını açtığınızda size yerden sis şeridi falan toplar. Bunları topluyor. Güneş şeridi, sis şeridini. Malzemelerde reisler yerde olan neredeyse bütün malzemeler parçalardır. İşte ham metal plakadır, bu çelik plakadır. Bunların hepsini toplar. Diğerlerini bilmiyorum. Diğerlerine neleri topluyor bilmiyorum. Bakmam lazım. Olasılığı yükseltir de reisler. Olasılığı yükseltiri niye açık bırakıyoruz? Kutsama kağıdı için. Şurada kutsama kağıdını fulluyoruz. Yani neredeyse 24 saatte, yani 24 saatte olmasa da bir 48 saatte 200'lü kutsama kağıdı çıkıyor. Bilginiz olsun. İksirler kapalı bende. Ekstradan şu şekilde balıkçılıkta besin ve diğerleri açık. Ben şu ikisini de açık tutuyorum. Parıltılı istiridye için. Dostlar parıltılı istiridye şurada. Bunun için ikisi de bende açık.
Sonra gel gelelim şöyle aşağıya. Şurada başka eşyalarda hediye kutuları var. Bir de üretim var. Şimdi burada diğerlerini açarsanız Prens 3'ü toplar. Gövdeyi toplar. Daha sonra başka ne var? Ben size bahsedeyim aşağı yukarı. İşte odun, bu lonca şeyleri için odunları falan, cartları curtları topluyor. Ekstradan maden cevheri topluyor. Yohara cevherlerini topluyor. Ben onun için bunu çok açmıyorum. Prens 3'te yani toplamayı versin reisler. O kadar elzem bir şey değil. Çünkü 200'lüleri bayağı fiyatı düşmüştü. Eğer piyasası yükselirse bunu açıp toplayabilirsiniz. Üretimde ben boş güç özütlerini topluyorum. Hediye kutuları da tesadüfi hediye kutuları falan, bunları topluyorum. Şu binekler petlerde reisler, şunları açıyorsunuz. Pet kitabı sandıklarını topluyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Şu hediye kutularında süslü parçayı da topluyor bu arada. Bilginiz olsun. Yani yağma filtresi aşağı yukarı bu zaten kasacağınız şeyler belli. Şu hediye kutularında kusursuz küpe sandığı, kusursuz anahtarı da topluyorsunuz reisler. Pet kitabı sandığını söyledik zaten. Mamaları söyledik. Yani ekstradan sunakta yapacağınız farmlarda bunları topluyorsunuz. Onun dışında böyle büyük bir şey yok. Ha, ne yapabilirsiniz? Şuradan malzemeleri açarsınız dostlar. Nerede malzemeler? Şurada arındırmada malzemeleri açarsınız. Yerdeki ham metalleri falan toplarsınız. Ne yaparsınız? Yohara kolyesi basarsınız çift tamlıklı. O da işte ne olur? Ayşe eventi gelir. Parşömen biriktirmişsinizdir. Bir 200 yapmışsınızdır. Üretim sağlarsınız. Bu da size ek gelir kazancı elde ettirir. Açık ve net söyleyeyim. Ama filtresini de bitirdik galiba. Başka bir şey kaldı mı şu an için kontrol ediyorum. Bunlar yok. Başka bir şey yok. Eğer aklıma gelirse söylerim. Şimdi bunu da söyledik. Gel gelelim buranın getirisine. Yani 24 saatte dostlar, eğer çarı indirip çıkarırsanız, benim yaptığım farm sistemini size söyleyeyim. Benim yağma petim varsa dostlar, çar genelde sürekli yukarıda böyle kalıyor. İndiriyorum, simyasını uzatıyorum. Yan karakterlerle bazen kor yapıyorum. Simyasını uzatıyorum, tekrar çıkarıyorum yukarıya. Yağma peti eritmiyorum. Bunun 24 saatte getirisi dostlar, ben hesapladım. Aşağı yukarı 20 ile 30 won arası bir getirisi var. Hesapladım. Nasıl hesapladım? Şimdi aşağı yukarı şöyle ben size söyleyeyim. Şurada pet kitabı sandığı var. Parıltılı istiridye neredeyse şu an 200'lüsü 7 won. Sonra onun dışında kusursuz küpe sandıklarını topluyorsunuz. Kusursuz küpe 3 won, 4 won bandında. Kusursuz anahtarın 200'lüsü şu an 2 won bandında. Yani 4 2 daha 6 won burası yapıyor. 7 won da burası olduğunda 13 won zaten buradan geliyor. Bir yukarı inip çıkardığınızda, mamaları da pazara attığınızda yaklaşık bir 5-6 won da oradan geliyor. Kaç etti reisler? Şöyle hesap makinesini açıyoruz. Tekrardan hesaplayalım. 7 won parıltılı istiridye dedik. 3 won Kusursuz küpe sandığı dedik. 2 won anahtar dedik. 12 won oldu. Ekstradan mamaları hesapladık. Bir 6 won da mama diyelim, 18 won oldu. Şurada pet kitabı sandığı kasıyorsun. Pet kitabı sandığını da ortalama 5 sandık desen pet kitabı sandığı kastığında, bu arada kavlu odada kasmanız lazım pet kitabı sandığı için. Ortalama 5 sandık desen şu an 60M'den 6 kere 5 30, yani 3 won da oradan geliyor reisler. Etti sana 21 won. Ivır zıvırla boş güç özütüdür, kutsama kağıdıdır. Bu arada nefis lokma 1 won'dan gidiyor. Ortalama 4-5 tane de nefis lokma kasıyorsun. Onlarla beraber 25 won'u buluyor dostlar. Yani otofarmda mantıklı mı? Bence mantıklı. Hem petini kasıyorsun. Yani burada pet de kasabilirsiniz. Dışında ekstradan burada yapılan farmlardan getiriler bu şekilde. Yani şimdi genel anlamda çoğu şeyden bahsettik. Fakat birkaç bahsetmediğim şeyler var. Onlardan da bahsedeyim. Şimdi dostlar, hasara göre farmın geliri değişiyor. Şimdi ben burada slota 30k vuruyorum ya da 40k vuruyorum. Siz atıyorum 20k vuruyorsunuz. Ben bu odayı daha hızlı kesiyorum. Dolayısıyla slot daha çabuk çıkıyor bende. Yani bu şekilde 24 saate vurduğunuzda farmın getirisi bende daha fazla oluyor. Çünkü daha fazla eşya düşürmüş oluyorum. Onun dışında yarı insan direnci ile ilgili bazen sorular oluyor. Yarı insan direnci burada işlemiyor dostlar. Bilginiz olsun. Sadece yarı insanlara karşı güç işliyor. Bonusta atıyorum bir eldivende getirdiğinizde ya da tılsımda getirdiğinizde işlemiyor. Yarı insanlara karşı güç işliyor. Kahraman veya soylu set muhabbeti var. Şimdi kahraman, benim setim soylu set reisler. Soylu setten de şurada nerede bizim şeyimiz, soylu setin muhabbeti. Buradan 10 berserker 2500 ipi 5 hareket hızı alıyorum. Kahraman setle de kesebilir misiniz? Kesebilirsiniz. Kahraman setle de yapabilirsiniz. Dediğim gibi fiyat performans. Yani siz masrafınıza göre buradan performans alırsınız. Beceri vurdukça, şimdi şuna gelelim. Ben elmasta dedim ki tek becerili olabilir. Neden? Şimdi ben burada beceri vurmuyorum. Niye? Şunu şöyle size göstereyim. Şöyle beceri vurduğumda bakın çar hasar almaya başlıyor. Çünkü absorbeyi kesiyor. O yüzden ben sürekli düz vuruş atıyorum ve tamlık güçlü beden. Başka hiçbir şey bende açık değil. Bilginiz olsun. Savunma yükseldikçe delici artıyor demiştim. Bunu neyden söylemiştim? Yakut için söylemiştim. Şimdi benim 2390 savunmam vardı. 1980'e düştü. Benim burada hasarım, yani yediğim hasar yükseldi. Fakat delici oranım düştü. Yani yediğim delici oranım düştü. Ha şunu ben söylemek istiyorum. Savunmanız yükseldikçe yediğiniz hasar burada totale baktığınızda düşüyor. Niye? Çünkü canavarların size vurduğu delici değil, saf hasar azalıyor. Yani bunu da unutmayın. Bunu da söyleyeyim. Yani savunmayı yükseltebilirsiniz burada. Bunları açıklıyorum. Yanlış anlaşılma olmasın sonunda diye. En azından kafanızda bir soru işareti olmasın. Yani savunmayı yüksek tutabilirsiniz. Sorun yok. Yani burada benim çift tort STR kullanmamın sebebi bir nevi 10x muhabbeti. Burada savaş oluyor reisler. Yani Bagjanamu'yu bilenler bilir. Burada savaş sürekli var. Sunak'ta da savaş oluyor. Odaya çöken oluyor falan filan dediğimiz için burada çift tort STR'li ben Yakut kullanıyorum. Ekstradan başka neyimiz kaldı? En çok slot olan odalar. Dostlar şurada haritayı açtım size. Şimdi en çok slot olan odaları size gösteriyorum. Şöyle haritayı şöyle ortadan çizdim beyler. Yukarısı ve aşağısı diye size odaları gösteriyorum. Şimdi dostlar en çok slot olan oda şu oda. Şu oda genellikle hep dolu oluyor zaten. Boş kalmaz. En çok slot olan oda bu oda. Kao'nun ve karanlık ve buz slotların olduğu oda. Ben size buz ve karanlık olarak da odaları ayırıyorum. Şu oda reisler hem karanlık hem buz slotu var ve aşırı kalabalık bir oda. Onun şöyle üstüne çıktığımda şurada da kasabilirsiniz. Yalnız burada kaolar az. Mama güzel kasılır. Fakat pet kitabı sandığı burada çok çok az kasarsınız, hatta yok denilebilecek kadar. Parıltılı istiridye de kasılabilir. Fakat mama ile parıltılı istiridye üzerinden gidersiniz. Pet kitabı sandığı burada az kasarsınız. Şöyle geldim. Şurada da buz ve karanlık slotları var. Şuradan ilerledik. Şu üst oda dostlar. Şu üst oda, şu koridor sadece buz slotu var. Burada yani en rahat kasılan odalardan biri. Çünkü okçu yok neredeyse. Bir iki tane oluyor slotların içinde. Hep böyle yakın dövüş slotları var. Okçu slotu yok. Şurada rahat kasabilirsiniz. Bir ileri odası şurası da reisler. Sadece buz odasıdır. Burada da yani farm yapılabilir mi? Yapılabilir. Ben bu odayı çok beğenmiyorum. Çünkü slotlar az diğer odalara göre ve uzakta, bayağı mesafeleri uzak. Benim bulunmuş olduğum oda karanlık ve buz slotların olduğu oda. Farm için güzel bir oda, kalabalık bir oda, KO'da olan bir oda, KO'ların olduğu bir oda. Burada da kasabilirsiniz. Üst tarafta reisler benim için en gözlü odalar bunlar. Şu gösterdim. Şu 1, 2, 3, 4, 5 oda. Şu koridorda da kasanlar var. Burada da buz ve karanlık slotları var. Şimdi gel gelelim şuradan çizgiyi çektik aşağı tarafa. Şuradan çizgiyi çekip aşağı tarafa geldiğimizde reisler şu oda koridor, şu koridorda bu slotları var. Buzlar yani buz için kasılabilen bir oda. Şöyle aşağı iniyorum dostlar. Şurası buz odası, sadece buzlar var. Kaoların olduğu bir oda. Şu iki odada da kaolar var. Bu iki odada kasabilirsiniz. Şu koridor bir, şu oda iki. Şöyle şuradan çıktık geldik şu odaya reisler. Şu odada da buz ve karanlık. Aşağı yukarı bu oda gibi bir yer. Şu odadan bahsediyorum. Burası da kalabalık slotun olduğu bir oda. Şöyle çıktık geldik şu çıkmazda şöyle üç köşeli çıkmaz oda. Burası da reisler buz odası. Burada da kasabilirsiniz. Çizgiyi çektik. Şu sağ tarafa geldik. Dostlar şu iki odada da kasılabilir de yani çok performansı iyi değil. Küreye geliyoruz. Kürekte küreğin üst tarafı yani sağ tarafı küreye girdiğinizde buzlar, sol tarafı ise karanlık slotları var zaten. Yani burada da kasılabilir mi? Kasılabilir. Kürekte de yani çok kalabalık oluyor. Genelde kürek boş olmuyor. Oda olarak buralarda kasabilirsiniz. Gel gelelim başka. Suralar için reisler, suralar için yeşimden bahsettik. Biz HP absorbe dedik. Suralar reisler burada çift HP takabilir, absorbe olmayabilir ya da HP yenileme takabilir burada. Suralar için bahsediyorum. Suralardan bahsediyorum. Onun dışındaki bütün karakterler şaman absorbe takmayabilir. Yenileme şart. Çift HP yenileme takabilir. Ekstradan geldik başka. Şundan bahsedeceğim. Bu da faydalı bir şey sizler için. Reisler biliyorsunuz şu an çiçek çocuklar bu da sürekli var. Çiçek çocuklar eventinin olduğu diğer serverlar için de geçerli. Dostlar yeşil pota ben para vermiyorum. Ben burada sürekli aktif farm yaptığım için şu çiçek çocuklar birikiyor. Ben buradan çiçekleri çeviriyorum, açıyorum. Burada yeşil iksirimi kendim çıkarıyorum. Bunun ticareti yok. Sadece kullanabiliyorsunuz. Ekstradan güç çiçekleri çıkıyor dostlar. Bak şöyle size söyleyeyim. Şimdi şu inci çiçeği size hasar veriyor. Hasarınızı arttırıyor. Marka hasarı bu arada, bilginiz olsun. Şu zambak %20-25'e kadar nesne düşürmeyi yükseltiyor. Yani nesne drop'unu yükseltiyor. Şurada ay çiçeği var. Bu da size savunma markası gibi. Yani şurada bastığımız marka gibi %8'e kadar savunma verebiliyor. Bunları ben normalde basıyorum. Biriktikçe basıyorum. En azından envanterde kalacağına basmış oluyorum. Bilginiz olsun. Bir diğer konu dostlar, biz şimdi sunakta performans, fiyat performans dediğimiz için yani az masrafla farm yapmak istiyorsanız gizemli bilet yaklaşık 29 ep. Aşağı yukarı 29 ep'ten 30 gün boyunca burada farm attığınızda yani 809 eplik, yani aşağı yukarı in çık derken 1K eplik bir masraf oluyor gizemli bilet. Biz gizemli bileti nasıl yapıyoruz? Dostlar benim yağma petim bitiyor. O arada da yağma petim yoksa Yohara'da farmlıyorsunuz. Takdir metni kesersiniz. Bir boss vardı, adını şu an bilmiyorum. Yani bilmiyorum dedim, Dongan'da unuttum. O boss'tan düşürebilirsiniz. Bilinç metninden düşürebilirsiniz. Farklandırmadan düşmüyor, bilginiz olsun. Gizemli bileti ben burada Astra benim, yani yağma petim olmadığında gizemli biletimi durmadan ben kasıyorum. Yağma petim geldiğinde de zaten aşağı yukarı ben bir aylık, 1,5 aylık bir gizemli bilet kasmış oluyorum. Bunların hepsinden bahsettik sizlere. Bahsetmediğim başka bir konu var mı bilmiyorum. Aklınıza takılan bir soru varsa ya da bir aklınıza takılan bir durum varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bildiğim bir şeyse sizlere cevabını veririm. Sunağın incelemesini bu şekilde yaptık. Ekstra sormak istediğiniz bir şeyler varsa reisler sorabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle ayrıntılar penceresinden detaylı da bir göstereyim size. Benim üzerimde şu an ne var aşağı yukarı. Ben hiçbir şey basmıyorum. Ne marka, ne kritik delici, ne enerji kristali. O tavda hiçbir şey kullanmıyorum. Saf bu şekilde. 60 yarı insanım var dostlar. 77 canavar var şu an üstümde. Bu 5 savunma dediği bildiğiniz tılsımın 5 savunması. Yani marka savunması. Bu 5 savunma var. 76 ortalama hasarım var. Savunma değerim 404. Ort direniş 34 ortalama zarara direnişim var. 54 beceri hasarına karşı koymam var. 64 berserkerim var. Kritik isabetim 48, 28 delicim var. Delici isabet direnci, delici direncim 15. Bunları gösteriyorum. Siz de kendiniz de kıyaslayabilirsiniz. 44 buz direncim var. Karanlık direncim 35. İnelim. Karanlık buz gücüm 45. Karanlık gücüm 25. Ok savunması 30. EP absorbem 50, 50 EP absorbe var üzerimde. 56 blok var şu an üzerimde. Petle beraber. Ok bloğum 53 reisler. En son tamlığa geldik. 76'da tamlığım var. Bonuslarla ben bu şekilde burada kasabiliyorum. Siz de kendiniz de bu şekilde kıyaslayabilirsiniz. Bu videonun da burada sonuna geldik. Genel anlamda sunakla ilgili bütün bildiklerimi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım aklınızdaki sorulara cevap bulmuşsunuzdur. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara da sizleri bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.